Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte kutu açılımı yapıyoruz. Burada böyle var. Burada böyle var. Önce buradan başlayalım. Bir şey çıkmadı. Rosa'yı çıkardık. Rosa. Rose. Olmaz. Hadi lan. Bir şey bir şey bir şey. Buradan ne çıkacak? Elmas kapmaca. Bir şey çıkmadı. Colt. Colt. Hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Hiçbir şey gelmedi ama iki karakterimiz geldi. Ali bitti, Ali bitti. Şunu da alalım. Oyunu başlat. Şu oyundan sonra hediye çıkacağım. 5 dakikaya geliyorum. Şunu vurduk. Şurada biri var. Yokmuş. Şunu vuralım. Burada mı? Ha, buradaymış. Öldü. Öldüreceğim şimdi bakın. Ay yolladım onun arkasına. İkisini de aldım. İkisini de ben aldım lan harbi. 2 saattir birinci oluyorum. Bu maçta da birinci olacağız. Anam anam hayır hayır. Hadi lan birinci olalım. <laughs> Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim lan. Hadi hadi hadi. Ölecek, geberecek, gidiyor gidiyor gidiyor. Anam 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 anam. Gidecek gidecek. El Primo. Geberdin Kirko. Sıkma lan oradan şerefsiz. <laughs> El Primo. Git El Primo'ya saldır. Şimdi bunu oraya yolluyor. Ayıcık. Ayıcık. Dal lan şuna. Geberdi ki. Aha yendim. Yendim.
Arkadaşlar, bu video biraz kısa oldu. Kısa yaptım bu video. Ha, bir kutu daha geldi. Bunu da açalım. Arkadaşlar, bu video kısa oldu. Ama boş verin. Ve görüşürüz man. Boom. Lan görüşürüz man.